Merhaba, bugünkü konumuz müzikte usul kavramı. Müziğin iki ana unsurlarından birisi ses, diğeri de ritimdir. Ritim deyiminin Türk müziğindeki karşılığı ise usuldür. Usulü meydana getiren elemanlar ise vuruşlar ve bu vuruşların çeşitli zamanlarda ve kuvvetlerde olmasıdır. Elimizle veya ritim enstrümanlarıyla gelişigüzel vurduğumuzda bir takım zamanlı seslerin oluşturduğunu duyarız. Fakat bu vurduğumuza usul diyemeyiz. Usul olabilmesi için vurulan zamanların belli bir şekilde sıralanması gerekir. Bu elemanların birleşmesiyle usulü şöyle tanımlayabiliriz. Çeşitli zaman ve kuvvetlerdeki vuruşların sıralanmasından oluşan kalıplaşmış sayı veya vuruş gruplarına usul denir. Kısa bir tanımıyla da usul zamanın kalıplaşmış şeklidir. Bir usulün meydana gelebilmesi için en azından iki zamana ihtiyaç vardır. Bu kalıplar bir döngü haline gelir ve devamlı tekrar edilir. Türk müziğinde kullanılan en temel usullerden bahsedelim. Usuller basit ve birleşik usuller olmak üzere ikiye ayrılır. Basit usuller. En basit usul iki vuruştan oluşur. Önce yüksek volümlü bir vuruş, düm, ardından zayıfça bir vuruş, tek. Vuruşların süreleri eşit ancak volümleri çok farklıdır. Sonuç düm tek. İşte bu bir usuldür ve her ölçüde tekrarlanır. Düm tek, düm tek, düm tek, düm tek. Buna iki vuruşluk bir usul denilir. Kimi kaynaklarda iki zamanlı usul de denilir. Bunun terimsel adı Nimsofyan'dır. Semai. Türk müziğinde bir ölçü içinde üç vuruşun bulunduğu usule semai denilir. Batı müziğindeki vals isimli dansın icra şeklidir. Vuruşlar sırayla düm tek tek şeklindedir. Beş vuruşlu usul, Türk aksağı. Yukarıda anlattığımız basit usullerden Nimsofyan ile Semai'nin bir ölçü içinde birleştirilmesinden meydana gelir. Darp. Darp nedir? Elimiz veya ayağımızı bir defa düzenli hızla yukarıdan aşağı vurup tekrar yukarıya kaldırmak darp veya vuruş meydana getirir. Bu darp musiki zamanlarını ölçmeye yarar. Musiki zamanları süratli veya ağır olduğuna göre darplar da aynı yürürlük ve ağırlıkla olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.